Ekonomideki gelişmeleri değerlendireceğiz. Faruk Erdem'le birlikte e, emekliyle ilgili bir yeni düzenleme. Gözler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışına çevrilmişti ve e, bunu da aslında beş sorun ve beş çözüm önerisi diye e, listelendirdiniz. Neler anlatacaksınız? Önce e, sorunlar, sonra da çözüm önerileri. Bununla başlayalım.
Olur.
Buyurun.
Şimdi tabii e, orta vadeli program yayınlandıktan sonra iş kanununda önemli değişiklikler yapılacağı orada da açıkça ifade edildi. Öyle gözüküyor ki bu e, yasama döneminde iş kanununda önemli değişiklikler olacak. Doğru. İkincisi de emeklilerle ilgili bölüm ki orada da şu ifade vardı. Emekliliği değil çalışma hayatını e, teşvik edecek, edecek düzenlemeler gelecek. Yani bu ne demek? Bugün emekli maaşı hesaplama sistemine baktığınız zaman sadece yatırdığınız primler öne çıkıyor. Çalışma gününüz çok önemli değil. Yani evet. Daha az gün çalışıp e, birisi daha yüksek maaş alabiliyor. Dolayısıyla orada da çalışma gününün de katılacağı bir e, sistem gelecek, öyle gözüküyor. Ama e, son dönemin güncel tartışması şu ki biz, e, ben de onu Ağustos ayında yazmıştım ve gündeme getirdim. E, Ondan sonra da bu tartışma konusu oldu ki e, iyi de oldu çünkü gerçekten bir sıkıntıya yol açacaktı. iki bin yirmi dörtte mi emekli olalım, iki bin yirmi beşte mi?
Çok yoğun bir başvurunun olduğunu biliyoruz.
Doğru.
Herkes e, emekliliği gelen ama çalışanların tamamı e, bununla ilgili kafa yoruyor. Ne dersiniz?
Aynen.
Bir düzenleme gelecek mi?
Çünkü evet, bir düzenleme ge- gelecek, öyle gözüküyor ki o aradaki farkı kaldıracak bir düzenleme gelecek. Onunla ilgili de çözüm önerimiz var.
Buyurun.
Ee, istersen şuradan sırayla hızlıca gidelim.
Gidelim.
O konuya da geldiğimizde onu da konuşalım.
Olur. E, üç dönem farklı hesap yapılıyor. Bunu hep konuşuyorduk.
Evet.
E, nasıl bir çözüm bekleniyor?
Şimdi bak, e, emekli maaşı hesaplanırken üç ayrı kanuna bakılıyor, üç ayrı dönem hesaplanıyor, üç ayrı aylık bağlama oranı, üç ayrı güncelleme oranı vesaire, karmaşık bir sistem. Yani doksan dokuz öncesi, doksan dokuz iki bin sekiz arası, iki bin sekiz sonrası. Dolayısıyla bu sistem hem kafaları karıştırıyor hem de intibak e, e, taleplerini çoğaltıyor. Çünkü farklılıklar oluşuyor insanlar arasında. Yani aynı şartlarda çalışmış insanların maaşlarında bile farklılıklar oluşuyor. Nasıl çözülür? Bu karmaşık yapı ortadan kaldırılır. Tek bir dönem olarak hesaplanır ve e, Sosyal Güvenlik Kurumu çatısı altında toplanmış üç kurum norm birliği sağlanır. Şu anda Bağkur, S S K, Emekli Sandığı farklı kurumlar, S G K çatısı altında iki bin sekizde birleşti ama norm birliği yok. Hala farklı aylık bağlama oranları, farklı maaş bağlama sistemi, farklı emeklilik sistemi. Dolayısıyla birincisi bu. Bu karmaşık yapı giderilirse kayıt dışılık da önlenir. Çünkü insanlardaki şu algı ortadan kalkar. Ben çok çalışsam da maaşım düşük olacak.
Heh, tam onu soracağım.
E,
Ee, çok prim az maaş algısı da var. Çokça duyuyorum ben de bunu.
aynı.
Ee, buna yönelik bir e, çözüm.
E şimdi çok prim az maaş algısı, ben çok çalıştım ama maaşım düşüyor algısı var. Yani özellikle asgari ücretle çalışmaya devam ederseniz maaşınız artmıyor, düşmüyor ama artmıyor eskisi gibi. Dolayısıyla burada da e, prim gün sayısının hesaba katılacağı, emekliliğin değil çalışmanın teşvik edileceği, daha çok çalışma hayatında kalanın daha yüksek maaş alacağı, yani daha çok gün, daha çok prim, daha yüksek maaş. Yani e, sistem bu olmalı, çözüm önerimiz de bu.
Peki altı aylık enflasyon yetmiyor tartışması.
Heh. Evet, yetmiyor.
Evet.
Çünkü altı aylık, altı ayda bir enflasyon kadar artış yapıyoruz. Evet, hükümetin söylemi şu, biz enflasyona ezdirmiyoruz. Doğru, enflasyon kadar artış yapıldığı zaman bu insanlar enflasyona ezdirilmemiş oluyor. Ama sonra bir refah payı ihtiyacı ortaya çıkıyor ve e, bu sefer de bu tartışma başlıyor. Refah payı e, ne kadar olsun, nasıl olsun? İşte memurlarla S S K Bağkurlular arasında fark oluşuyor.
Doğru.
Onların toplu sözleşmeleri var. E, bana göre hani emekliler arasında bu toplu sözleşme farkı da olmamalı. Yani memurlar toplu sözleşmeye giriyorsa memur emeklileri, diğer emekliler de girebilmeli.
Bundan faydalanmalı.
Ama burada benim çözüm önerim şu, e, altı aylık değil, aylık enflasyon artışları yapılmalı.
Buyurun.
Her ay bir önceki ayın enflasyonu kadar artış yapılırsa emeklide hem refah payı ihtiyacı ortadan kalkar hem de bu işte altı ayda bir e, zam yapma e, gibi bir durum ortadan kalkmış olur.
Peki. Geldik o soruya.
Evet.
E, tarih farkı. iki bin yirmi dörtte emekli olursam yaklaşık yüzde otuz daha fazla alacağım.
Heh.
iki bin yirmi beşte olursam daha az alacağım diye e, çok uzun süredir devam ediyor.
Doğru.
Hatta bu yüzden emekli olanlar olduğu ya da olmak isteyenler bulunduğu söyleniyor. Bunun önüne geçilebilir mi? Buna yönelik çözüm öneriniz nedir?
Geçilebilir. Şimdi şöyle, e, burada şu algı oluşturuldu. Ben o yazıyı yazdıktan sonra iki bin yirmi beşte emekli maaşları yüzde otuz düşürülecekmiş. Olayın emeklilerin ve emekli maaşıyla hiç ilgisi yok. Yeni emekli olacaklarla bir ilgisi var.
Doğru.
Dolayısıyla kimse kimsenin maaşını düşürmüyor. Bir kere bunu bir kere söylemek lazım. Yani sanki iki bin yirmi beşte bütün emekli maaşları yüzde otuz düşecekmiş gibi bir yalanı ortaya attılar ve bu yalan da yayıldı. Biliyorsun hani doğru ayakkabısını bağlayana kadar yalan bütün dünyayı <laughs> dolaşırmış.
Yalan dünyayı dolaşır.
Dolayısıyla burada mesele şu. iki bin yirmi dörtte emekli maaşı hesaplanırken sen iki bin yirmi dörtte emekli olacaksın, ben de iki bin yirmi beşte. Senin emekli maaşın iki bin yirmi dörtte on bin lira olarak hesaplandı. Bunu iki bin yirmi üçün enflasyonu ve güncellemesinden, e, büyümesinden oluşan bir güncellemeyle çarpıyorsun. Senin maaşın daha yüksek çıkıyor. Çünkü benim on bin liralık maaşım iki bin yirmi dördün enflasyonuna göre. Çözüm şu: sabit bir güncelleme katsayısı bulunacak. Mecliste bunu e, öyle gözüküyor ki e, çözmek için çalışmaya başladı.
Peki Faruk Erdem, çok teşekkür ederiz. Devam edeceğiz gelişmeleri değerlendirmeye.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi canlı yayın noktamıza uzanalım ama öncesinde ekonomi bölümümüzü noktalayalım.